Evet arkadaşlar, yepyeni bir Skywars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet Ahmet, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Birinci oluyor muyuz bu sefer Abdullah?
Bu sefer birinci oluyoruz Ahmet. Aynen. Gel sana elmas zırh atayım.
Gel at ya, bende hiçbir şey yok. Kartopu ihtiyacın olursa söyle bana.
Tamam.
Atarım ben sana.
Kartopu çıktı lan bana da. Gel Ahmet, birleştirelim adaları artık. Sen neredeydin?
Ben yan tarafındaydım.
Hah tamam gel. Ha demir kask atacağım.
Dur ben bir yemek alayım dur. Sen birleştire dur, ben şunları bir kırayım.
Atıyor aga. Kartopu atan falan var mı Ahmet?
Yok şu an rahat rahat. Şuradaki adamı düşüreceğim lan Apo dur. Gel lan buraya. Gel gel kurdum.
Gel atıyorum sana. Al.
At.
La. Al. Al. Al.
Abi sana iyi çıkmış ya. Bana iyi değil.
Bana iyi çıktı oğlum tabi. Bir de demir kılıç var bende. Ha bende de pantolon yok lan, dur alayım şunu.
Apo gel sana neydi kartopu atayım gel.
Yok bende var.
Var mı iyi tamam. Yanda adam var lan.
İşte onu gördüm. Ona kartopu atırsak belki düşürebiliriz. Oo Ahmet 5 kişi kaldık.
Bak Apo ne yapacağım biliyor musun? Ben dizeceğim, sen benim yanlardan birazcık daha kuracaksın tamam mı?
Tamam.
Heh, öyle öyle kuracağız tamam mı?
Tamam.
Dur geri gelsin.
Bir dakika.
Apo adam yok lan şu an.
Şeylerin orada bak, Altay'ın da orada hala da. Onda muhtemelen kartopu var da.
Dikkatli ol sen.
Kartopu olsaydı ben de şimdiye kadar atardı. Gidelim bence biz.
Üste çıkalım şöyle, bekle. Lan kartop var oğlum bunda. Lan. İbne. Geliyor geliyor geliyor.
Gelsin ya, geleceği varsa göreceği de.
Ama abi adama görmüyor musun? Ahmet elmaydı lan Ahmet. Öldürebilir bak bizi.
Kendimizi korumaya alalım yeter.
Geliyor adam, hadi hadi dal dal. Dalalım mı?
Dur dur.
O gelsin ya da, değil mi?
Yemek ye. Canını fulle.
Lav var ya Ahmet, elinde lav var ha, lav var. Oğlum ben sana vurdum Ahmet ya.
Abi ya.
Ben hep sana vurdum.
İkimize de aldı ya adama bak ya. Puh. Neyse bir daha gidelim.
Ben sana vurdum da ondan oğlum ya.
Ben de sana vurdum. Hadi bir daha girelim.
Neyse hadi. O adamı da öldürüyorlar zaten. Evet arkadaşlar, daha aynı ki kötü oynayıştan sonra tekrar ondayız. Evet.
Ya o adam nasıl aldı bizi ya?
Ahmet.
Ben hiç anlayamadım.
Oğlum birbirimize vurduk da ondan aldı adam ya. Yoksa alamazdı.
Ben de sana vurdum. Yanları koruyayım derken bir anda geldi bize. Ondan aldı herhalde. Yani bizi de birazcık kötüydük ondan ya.
He.
Benim mesela her şeyim neydi? Neredeyse o iyi çıktı le.
Bana daha iyi çıktı lan, bayağı iyi hem de. Elmas pantolon filan. Oo elmas kask. İşte bu be. Ender incisi elmas. Oho süper oğlum.
Neydi şey falan istersen söyle bir şey. Diamond ayakkabılık var, ister mi?
Yo bende demir var.
Diamond ayakkabılık diyor.
Sen ver hadi ver. Bende demir var. Da yine de ver. Ama benim kılıç kötü bu sefer de. Neredesin ama sen?
Sen neredesin? Dur ben bir bakayım sana.
Yok lan, yan yana değiliz bu sefer.
Apo bizi neydi ayrı lobilere attığı için öyle yan yana olmamış.
He, demek onlar. Bende ender incisi var, yanına gelebilirim ben. Bekle ben kılıç yapacağım ya, kılıçsız olmaz. Da bu sefer de çubuk yok. Geriniyorum abi ya.
Bana gelen var mı?
Adam beni almaya geliyor lan.
Beni de almaya gelen var da beni alamaz herhalde o.
Mal lan bu adam.
Aa, bana da geliyor vallahi bir tane. Ulan üstümde hiçbir şey yok aman lan. Aa gitti, yemin ederim düşürdüm adamı ha. Bana gelir, bana dalarsan böyle geberin işte.
Aldın mı? He? Aldın mı?
Aldın mı vuruyor oğlum?
Aldım Apo bir tane adam.
Tamam ben de aldım. Oğlum benim bir tane daha şey varmış lan daha. Chest varmış, unutmuşum lan. Aldın mı boruyu lan? Yar. Ben adamın şeyine gideceğim. Evet. Demir kılıcımızı da yaptık. Şimdi coşalım. Lan. Laga girdi. Oo Ahmet gel, sana elmas zırh atabilirim.
Yan yana olsaydık iyiydi de yan yana değiliz.
Sen neredesin bir söylesene.
Ben mi? Bir şu anlık
Lan düştüm ya.
ana gördüm lan Apo, yan yanaymışız lan.
Oğlum lan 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 Allah kahretsin. Enderimi sattım, onda bile düştüm ya.
Apo gördüm lan seni düşerken arkandaydım lan.
O be.
Sen bana istihbarat yap.
Tamam. Etrafında hiç kimse yok Ahmet şu an.
Ha kapışıyorlar ha, öldürdü adam.
Aa, diamond kılıç.
Ama adamda diamond set ha, haberin olsun. Hatta yok. Yok lan, diamond set değil, sadece diamond kılıç var adamda. Dalarsan alırsın onu.
Arkamda falan biri varsa söyle, ben neydi şurada bir atayım bir şeyler.
Kimse yok. 3 kişi kaldı Ahmet, hadi lan kazanacaksın.
Hadi oğlum alacağım lan.
O değil de zırhın yok ki lan senin.
Adam mı geldi lan? Ana Ender incisi attı buraya, öldü salak.
Ahmet 2 kişi kaldı adam. Adam seni alabilir. Adam benim adaya gidiyor Ahmet, benim adaya gidiyor.
Nerede senin ada?
Benim adaya bak. Sen çok uzaksın benim adaya ya. T tam çaprazında. Ama o adamı alamazsın sen. Adamda diamond şey var. Diamond zırh var. Pantolon deri. Bot demir. Kafalıkta elmas. İtem bulmadan alaman yani.
Alaycı. Biz de o zaman beynimizi kullanacağız, bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Kartop var mı?
Yok işte.
Ahmet şu an adam tam karşında. Ana ale.
Abi yendim lan.
Kazandın oğlum.
<laughs> Ne ballıyım lan.
Kazandı abi Ahmet, kazandı.
Abi işte ya. Noobluk başka.
Adam pro abi.
Başka. Abi işte birinciyim ya.
Adam pro ya.
Arkadaşlar ilk birinciliğimiz videoda. Ben video dışında birinci olmuşum ama ilk defa videoda birinci oldum.
Evet Ahmet.
Çok ya ana.
Ne düşünüyorsun Ahmet? Ne düşünüyorsun? Söyle.
Çok mutluyum.
Bu videoya like çok fena like bekliyoruz arkadaşlar.
Çok fena like.
Evet Ahmet, istersen videoyu burada durduralım.
Dur dur dur, sonra başlayınca başlatırız tekrar.
Tamam. Evet arkadaşlar, daha yeni başarılı yenişten sonra tekrar oyundayız. Evet Ahmet, bu oyunda kazanacağız mı?
Oğlum tabi lan, ne diyor? Oğlum ya.
Öldün mü lan? Oğlum ben de öldürüyorum.
Lan adam bana
Ben de öldürüyorum ama öldüreceğim, öldüreceğim. Allah, öldüm ya.
Ender incisi attı bana hemen ya.
Oğlum bu adam nasıl geldi bana? Benim bir sürü itemim vardı ya.
Ne bileyim. Ender incisi geldi, hemen gelmiş almış. Sen nerede öldüğünü söylesene bir.
Ben adada
Adam neresinde?
bilmiyorum mu? Adanın tam aşağısında öldüm.
Adam üstten mi gelmiş?
He, üstte. Zırhım olsaydı alamazdı beni o da. Neyse Ahmet, videoyu burada sonlandıralım istersen.
Dakika kaç?
Dakika 13.
13 mü? Durduralım.
Tamam. Bitirelim mi durduralım mı?
He?
Bitirelim mi durduralım mı?
Bilmiyorum valla.
İstersen devam da edebiliriz, fark etmez yani.
Devam edelim o zaman.
Tamam.
Dur dur sen. Dakika boşa gitmez.
Evet arkadaşlar, daha yeni ki <laughs> şanssız ölümden sonra tekrar oyundayız. Daha yeni de demiştim ki Ahmet kazandı. Video kazanacağız mı dediydim ben. Şimdi he, boşa dedim onu.
Boşa dedik herhalde. İstediğin bir şey varsa söyle, ben sana atarım.
Bana şey lazım ya, pantol, aman yok. Bana kafalık lazım.
Bende var, sen gelince al benden.
Tamam. Ne kafalık?
Bana da diamond.
Evet tamam.
Ne oldu? Demir olsa beğenmeyeceksin yani.
Niye ben neyim oğlum? Bende hiçbir yok. Bir tane. Demir zırh var sadece. Diğerleri de deri. Ama bir tane elmas bot buldum.
Karpuzları kes.
Elmas bot.
Karpuzları kes, ihtiyacın olmaz yemek şeyleri.
Tamam. Da kılıç yok bende bu sefer de.
Bende de yok, yapacak bir şey yok.
Bende de yok, yapacak bir şey yok. Ama bende ok var, bir de yay var. Düşürebilirim yani. Arkadaşlar şunu da konuşmak istiyorum ben sizle. Eğer yorumlarda sizle oynamak istiyorum derseniz Skype adresimizi yorumlarda atacağız. O Skype adresinden bizi ekleyip konuşabiliriz. İletişim kurabiliriz. Yani bizim videomuza konuk olabilirsiniz siz de Skywars'ta.
Evet, olabilirsin.
Haydi haydi hay haydi Trabzon. Arkadaşlar Trabzon şarkısını söylediğim için Trabzonlu olduğum falan sanmayın. Konyalıyız biz. Fatih ben. İsmail de Konyalı değil mi Ahmet?
Evet.
İbo da Konyalı. O da İbo da en kısa zamanda, hatta cumartesi günü katılabilir. Yani yarın videomuza katılabilir. İbo'ya da şimdi ayarlayacağız yarın. Yani o da katılacak Dungeon Rampage'e falan.
Yani belki Minecraft Survival'a da katılabilir.
He aynen. Sonra arkadaşlar Survival videosu uzun zamandır gelmiyor. Neden gelmiyor onu da söyleyeyim. Ahmet'in bilgisayarı videoyu biraz geç atıyor. Herhangi programla bir şey yapsa bile, yani kısaltsa bile videonun boyutunu, yine de zor attığı için Ahmet'le bir ara buluştuğumda Minecraft Survival videomuzu çektiğimiz Survival videolarını açacağız. Bu arada Ahmet ben ortaya geldim. Elmas pantolon falan buldum.
Ben de geldim yavaş.
Daha orada adam var. Yalnız orada adam var. Aha aşağı. Oha büyü basmış adam ha no. Lan. Çık çık yukarı çık çık çık.
Ben vallahi rahatım ya. Geziyorum ortalığı.
Bu adamlar oha. Aha yıktı vallahi, öldürdü.
Sen mi öldün?
Yo yo öldürdü bir tane adam.
Ha, tamam. Oğlum burada bir tane adam ölmüş lan.
Nerede lan? Ben Skywars yazısının üstüne çıkıyorum Ahmet.
Diamond kılıcım oldu be.
Bende hiçbir şey yok ya. Tahta kılıç var. Ben son oyuncu yaz ama Skywars yazısının üstündeyim.
Gördüm seni, gördüm.
Gördün mü? Ama bir tane, aha. Bir tane adam buraya çıkacak mı diyeceğim, yok çıkmayacak. Ben burada zor ölürüm herhalde biraz. Da kılıç yok ama kılıç olsa çok güzel olacak da. Tahta kılıç da yokmuş bu arada. Ahmet ben seni lan. Ahmet sen yol mu yapıyorsun?
Evet.
Elma taş yol mu yapıyorsun? Ha tamam tamam gördüm seni. Bak yukarı bak.
Gördüm.
Gel hadi buraya ama aşağıda adam var, dikkat et.
O değil de abi. Bana kılıç lazım acilen. Var mı sende başka bir kılıç?
Yok var.
Ne kılıç var?
Demir.
He? Ha tamam, onu bana at bak, geldi. Gerçi ben aşağı nasıl ineceğim?
Yanına geldim de atarım.
Bu aşağıda chest kaynıyor, ben inemiyorum ya. Şansa bak. Adam bakıyor. Rahat kebap. Orada olacaktım var ya. Kılıç, diamond falan bulurdum ya. Bir tane diamond'ım var. Başka da bir şey yok. Bir de demir var.
Ezik misin sen o zaman?
Eziyim abi tabii. Zırh bakımından ezik değilim de şey bakımından eziyim. Kılıç. Yalnız Ahmet, bir tane adam geliyor. Ahmet, Ahmet geliyor adam. Lan gittin ya.
Lan ya.
İşte şimdi
Biliyordum, söylediğini duydum da. Böyle sanki neydi geçebilirim sandım. Ondan ben sana rapor vereyim dur. Rapor vay be nasıl oluyor ha.
o değil de aga. Oğlum ben bunları nasıl alacağım ya?
Abi sen üstte bekle dur orada. Şey yap bekle yani orada. Ben yapacağım bir şey yok ki.
Gerçi adamda kartopu da var le. Bende de ok var yani, ne var sanki?
Sen üstte çık. Bak sen ne yap biliyorsun, üstte çık. Çık sen üstte çık oraya.
Çıktım.
Bak yanları koruma ya. Yanları birazcık daha çoğalt şeyleri. Hayır aşağıya gelen <laughs> oraları bir yerleri yap işte.
Yapıyorum koruma buraları.
He, yanlara 2-3 tane. Ya hayır hayır öyle değil. Öyle değil.
Nasıl?
Yanlara 2-3 tane daha koy blok. Biraz büyük olsun.
Nereye koyayım ama?
Yanlara var ya bak. Gel köşeye köşeye.
Geldim.
Hayır o değil. Neydi? Diğer tarafına git. Geldin ya. He o yana var ya, yana böyle koy 2 tane blok. Sonra onu çok.
Şuraya mı?
He. Diğer tarafına git.
İşte dur, buraya koyulmuyor ha. Tamam.
Şu an adam var ya senin yanına kimse gelemiyor. Yani benim gördüğüm. Kimse gelemez.
Şöyle yapıyorum, oluyor mu?
O he oluyor tamam. Korumaya al kendini yeter ya. Çünkü elinde hiçbir şey yok mu? Adam aşağılarda dolaşıyor. Diğeri nerede ki ya? Dur bakayım.
O ikisi takım herhalde ya.
Yok ya bir tanesi orada, diğeri yok ortalıkta.
Şimdi ne yapayım Ahmet?
Ana diğeri ne yapmış lan?
İki tarafta kapladım. He?
Diğeri oğlum bak Skywars yaz bak. Apo nerede biliyor musun? Bak. Sen şimdi oradasın ya.
He?
Bak. Dur orada bekle.
Bak senin önünde büyük böyle taştan bir şey var bak.
He.
Bak önüne, hayır hayır orada değil, orada değil bak. Bak sen olduğun daha yeni baktığın yere onun en üstünde.
He tamam, gördüm gördüm. Oha.
Onun en üstünde yanıyordu orada, öldü mü bilmiyorum.
Ölmemiştir oğlum, yoksa şey gelirdi ya.
Öldü işte.
Bakın. Aa öldü. Tamam hadi GG.
Yanıyordu da.
Hayırlı olsun. Onu da öldürebilirsem.
Apo birinci olabilir.
Olta var elimde, onu da öldürebilirsem tamam ben de oyun. Bir maçta iki oyun kazanmış olacağım.
Ama
Lan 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 lan.
evet. Lan ne yapıyorsun lan? Shift'e basarak yürüsene ya.
Oğlum bu adam nasıl çıktı lan? Abi ya. Üf. İkinci olduk.
İyi olsun ya, o da iyiydi.
Neyse o da iyiydi. Ahmet istersen videoyu burada durduralım. Çünkü bayağı uzun oldu videomuz.
Evet. Evet. Kaç dakika oldu?
Bu arada arkadaşlar ilk 20 dakikalık videomuz Akardı 8. bölümü izlemişsinizdir umarım. Bunu da izleyebilirsiniz. Bu da 20, hatta 23 olacak. 23.
23.
dakikaya geldik.
Baya çok.
Evet bayağı çok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Böyle
Oyunun ortasında da söylediğim gibi arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz ben de durumlarda Skype adresimizi belirteceğim. Bizim Skywars videomuza Sheep Quest, Hunger Games ve başka ne olabilir? Ya işte son oyuncuyla ilgili her şeye katılabilirsiniz arkadaşlar yani.
başka her şey olabilir. Evet. Evet.
Skype'tan ekleyip bizimle iletişim kurabilirsiniz. Altta da vereceğim dediğim gibi. Hoşça kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen. Hadi güle güle.